Herkese yeni bir videodan selamlar. Bu videoda arkadaşlar Hellcase'deyiz. 702 dolarlık çok güzel bir bakiyemiz var ve arkadaşlar sizlere özel 100 dolar değerinde harika bir çekilişimiz var. Bu çekiliş arkadaşlar 27 gün sonra açıklanacak ve kazanan arkadaşımız 100 dolar değerinde bir tane USP Printstream Minimal Wear haliyle kazanacak. 3000 TL'lik bir Steam fiyatı var. Haberiniz olsun, çok güzel bir çekiliş. Katılım şartlarımız çok basit. Siteye Hamza koduyla 5 dolar depozito yapmanız ve Twitter'da çekilişimizi paylaşmanız gerekiyor. Bu iki şart yerine getiren herkes çekilişimize katılabilir. Şu ana kadar 18 kişi katıldı ve link açıklama kısmında bulunuyor. Sizler de girip katılabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Hamza kodu sizlere bedava 0.7 dolar artı %10 depozito bonusu veren bir kod. Aşağıda verdiğim linkten siteye giriş yaparsanız direkt aktif oluyor. Veya sağ promo kod kısmını açıp buraya Hamza kodunu yazıp Apple demeniz yeterli. Ardından arkadaşlar referral kısmından isteyen arkadaşlar %10 bonus şekilde depozit yapabilir. Yöntem olarak kredi kartı, banka kartı, geçerli Visa, Mastercard, UnionPay, Discover üzerinden depozit yapma imkanınız var. En çok kullanılan yöntemler zaten bunlar. Zen, Vault Card, kripto para, CSGO skinleri, Google Pay, MTCPay diğer depozit yöntemler olarak karşınıza çıkıyor. İsterseniz oradan da depozit yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar Daily Free kısmı en güzel kısımlardan bir tanesi. Get Free Bonus, yani açtığınızda her gün bedava olarak skin kazanabiliyorsunuz. 3 tane şey gelebiliyor. Ya bu şekilde Vegger geliyor, yani Vartax gelebiliyor. Bonus puan oluyor bunlar. Veya bu birden 1000'e kadar ve arkadaşlar direkt bakiye gelebiliyor. 1 centten 1 dolara kadar veya random skin atıyor. Haberiniz olsun. Bu puanlarla da bu arada arkadaşlar gelip kasa açıp bedava şekilde skin alabiliyorsunuz. Bakalım 702 dolarla neler yapacağız. Öncelikle indirime giren güzel kasalarımız var. Mesela eldiven kasası indirime girmiş. 148 dolarlık güzel fiyatı var. Bir tane açarak videomuza başlamak istiyorum. Abi Hydro Gloves Rattler verdi. Kötü. Yani 100 dolar bandındadır büyük ihtimal. Yani her Hydro Gloves gibi. 87. Bok gibi. Abi bir tane daha açmak istiyorum ya. Valla. Yani güzel bir şey versecim. Yani fiyatının üstünde versen de yeter. Amına koyayım. Spor Gloves'a geç bari. Yapma oğlum. Geç lan. Aynısını verdi ya. Bir de aynısını ver. Aynen amına koyayım. <laughs> Daha da kötü. 66 dolar. Abi yok, bir tane daha açmak istiyorum ya. Bu eldiven kasası beni bitirdi ya. Beni bitirdi. Hydra Gloves yok. Hand Wraps verdi lan. Bunun fiyatını hiç bilmiyorum ya. Daha önce bunu drop olarak aldığımı hatırlamıyorum. Ve
Ananı sikeyim, hayallerimle oynadın orospu çocuğu.
80. İyi ki almamışım amına koyayım. Çok güzel ya. 256 düştük. Bizi buradan kurtaracak tek şey arkadaşlar kasa savaşı. Hemen max'a çekiyorum. Diamond kasamızdan bir tane aktı. Ardından bir tane 50 dolar koyarsam 236 etti. Son olarak bir tane 20 dolar koyma hakkım var. Tam 20. Ama 20'lik bir şey yok abi. Şuradan 1x değil de quarter billion koymak istiyorum. Hemen aşağılara gelelim. 253 etti. Bir 3 dolar daha değil, 2.95 falan koyma hakkım var. Evet, tam şunu koyarsam 256.15, bizde de 256'yı 20 var. Üçlü başlatıyorum ki zararımızı kapatsın, yoksa ikiliden kazanamayız büyük ihtimalle. Zararı kapatamayız. Play with our bot diyorum bu arada. Aa, okey. Bir tanesi geldi. Bir tane bot koydum arkadaşlar. Eğer başkalarını beklemek istemiyorsanız botla da başlayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun.
Bakalım Diamond kasasıyla başlıyor. Abi yapma ya, yapma. Ortada 1474 dolar drop var yani. Site şaka mısın ya? Bari bu kadar hızlı batmasaydık. Bak batalım okey de bu kadar hızlı olmasın amına koyayım ya. Yani kazanma ihtimalimiz yok abi. Hiç beklemeye de gerek var mı? Hadi bekleyelim yani. Adam şu an aldıklarımızın hepsi sadece karını yükseltiyor Edusa'nın. Evet, bu arada bu bot değil arkadaşlar. Baya bir tane kişi kazandı. Toplamda da 1682. 256'ya girdi abi kasa savaşına çocuk. Helal amına koyayım. Şöyle bir şey yapacağız. Kontratta arkadaşlar şu dördünü koyuyorum. 236, 234 dolar. Bir başlatalım bakalım. Belki güzel durum. En azından verdiğimin üstü bir şey abi. 234'ten 225 verdiğimin altı. Yapacak bir şey yok ya. Bunu geliyorum. Ya şurada güzel bir Special Gloves Fade var. %44 bir şans veriyor. Yani pek geleceğine inanmıyorum ama zaten %0.01 etkiliyormuş. Ha, <laughs> çünkü 5 cent bakiyem var. Okey. Sola çevirdim. Let's go abi. Ver çıkalım ya. Lütfen ver çıkalım. Bak full batırma, yapma oğlum. Git ya oğlum. Senin ben amına koyayım. Sağ atsam yine alamıyormuşum. Ortada kalacaktı. Ananı sikeyim. 10.000 puanım birikti bu arada. Bunlarla da Şak kasasından bir tane açabiliyorum. Hemen açıp space basacağım. 5800 verdim. Leaden Glass veriyor. Baya kötü. 453. Yapacak bir şey yok. 5153 kalıyor. 50 puanla açamıyorum şunu. Blast kasasından sanırım iki tane açabiliyorum. Açamıyorum. Bir tane açalım hemen. Buna da space bastım bakalım. Evet, bir tane Snack Attack verdi. Neyse yani yapacak bir şey yok. Bunlarla da upgrade'le uğraşmayalım. Siz de arkadaşlar aşağıda verdiğim hellcase'in Hamza linki size giriş yaparak bedava 0.7 dolar seç bakiye artı %10 depozit bonusu kazanabilirsiniz. Ayrıca çekiliş linkimiz de dediğim gibi açıklamada bulunuyor. 100 dolar değerinde çok güzel bir USPS Printstream hediye ediyoruz. Bir ay sonra yani 27 gün sonra çekilişimiz açıklanacak. Burada da herkese bol şans diliyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.